Görmedim Demeyin'e hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Açelya Hanım. Açelya Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, biz de iyiyiz. Sizi tanıyabilir miyiz Açelya Hanım?
Tabii, eee, Açelya Lale Şen. Eee, Ege Üniversitesi'nde okudum. Eee, bir beş yıl orada kaldım İzmir'de. Eee, Burhaniye'de doğdum, büyüdüm. Eee, Ege Üniversitesi'nde de İngilizce İktisat bölümünden mezun oldum. Sonra buraya geldik. Aslen Burhaniyeliyim. Eee, burada böyle bir, eee, iş yapmak amacıyla buraya geldik. Şimdi artık buradan devam ediyoruz hayatımıza Açelya Kafe'den.
Ne güzel. E, Açelya Kafe'yi bize anlatabilir misiniz? İsmi nereden geliyor? Hikayesi nedir?
Tabii. Açelya benden geliyor aslen. Eee, yani, eee, bu babama dayalı bir işletme olduğu için babam zamanında bu ismi koymuş. Biz de, eee, aldığımızda eşimle işletme, hani, eee, bunu devam ettirmek istedik. Açıkçası bir ismin, eee, uğurlu olduğuna da inanıyoruz. O yüzden de bu isimle devam ettik yolumuza.
Hı hı. Ne güzel. Ee, peki Açelya Hanım, bizim müşterimize sunduğumuz hizmetlerimiz nelerdir?
Biz, eee, ilk başta fast food restoran olarak, eee, kafamızda zaten bu işe girdik. Ondan sonra birazcık nabız yokladık açıkçası. İşte, deneme menüleri yapmıştık ilk başlangıçta.
Hı hı.
Emm, müşterilerin yorumlarına, işte, e gerek internette gerek bize bire bir yaptığı yorumlara bakarak, eee, ilerledik. Çünkü çok verimli oluyor öyle bire bir çalışınca müşteriyle. Eee, çoğunlukta mesela yoğun istek olan bir ürün oldu diyelim, bunu koyduk.
Hı hı.
Eee, bazı zamanlar bazı ürünleri denedik, olmadı, eee, geri çektik. O şekilde şimdi şimdi daha çok menümüze oturdu tabii ki. Eee, yani daha çok bizim hedefimiz şu: Kaliteli bir hizmeti, hani, daha uygun fiyata yapabileceğimiz en iyi, eee, şekilde, eee, müşteriye sunmak açıkçası, eee, ve müşterilerimizin de güzel vakit geçirmesi. Sonuçta Ayvalık'a gelen, eee, turizm odaklı da insanlar var. Hani, geldiklerinde Ayvalık çok güzel kalsın akıllarında istiyoruz.
Hı hı.
O şekilde, yani hedeflerimiz bunlar oldu hep. Hani, kaliteli bir hizmet vermek oldu ve biz yemeyeceğimiz, eee, içmeyeceğimiz hiçbir ürünü müşterimize sunmadık, sunmak istemedik. Her zaman onun kontrolünü eşimle birlikte yapıyoruz. O şekilde ilerliyoruz.
Peki Açelya Hanım, menümüzde aslında çok geniş bir menümüz var.
Evet.
Menümüzün içerisinde olan ürünlerden biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. En çok esasında, eee, baştan kumpir çok işin içine girdi ve kumpir tarafından biz çok geri dönüş aldık olumlu şekilde.
Evet.
Kumpirimizden bahsedebilirim. Bizim, eee, Ercan abimiz, eee, onu yapıyor. Ören'de kendisinin zaten kumpir büfesi vardı. Ondan sonrasında ben çok direttim kafe açılırken. Çünkü Ören'de, orada doğup büyüdüğüm için ben de kumpire çok düşkün bir insandım ve dedim ki, hani, en azından deneyeceğim yani sevdirmezsek de denemiş oluruz diye düşündüm.
Hı hı.
Eee, ve çok güzel geri dönüşler aldık. Eee, herkes bayağı seviyor kumpirimizi. Eee, konulan malzemesinin kalitesinden tutun, miktarı da çok güzel olduğu için bence insanlar seviyor. Eee, onun dışında zaten tost, eee, Ayvalık'ta olmazsa olmaz.
Evet.
Emm, tostumuza da çok dikkat ediyoruz. Eee, malzemelerinden yapan kişiyle hep irtibat hâlindeyiz.
Hı hı.
Eee, onun dışında, ııı, fast food bölümümüz var daha çok. Ana yemeklerimiz var. Fast food'da da hamburger çeşitleri, eee, işte, tost çeşitleri var. Kahvaltıyla zaten güne başlıyoruz.
Hı hı.
Kahvaltıda da sürekli bir, eee, üzerinde bir çalışma hâlindeyiz eşimle. İşte, neyi koyup neyi çıkarsak, işte, nasıl hem uygun fiyatlı hem de güzel bir ürün, eee, yapsak diye. Eee, o şekilde ilerliyor. Balık ürünlerimiz de var.
Hı hı.
Eee, balık ürünleri açıkçası, hani, böyle bir restoran tarzı değil, hani, daha çok kızartma, hani, kafede yenilebilecek tarzda ürünler.
Hı hı.
Ama onlardan da hep geri dönüşlerimiz çok iyi oldu bugüne kadar. Zaten alkollü bir mekân. Eee, normal içeceklerimiz var. Diyelim limonatamız inanılmaz, eee, pozitif tepkiler alıyor. Onu da çünkü, eee, ya gerçekten en doğal limonatayı yapıyoruz. Bayağı uğraş içinde.
Çok güzel ve geniş bir, eee, menüye sahip olduğunuz için bunları duyunca bir acıktırdı beni de.
Evet.
<chuckles>
<chuckles> Evet, yani, ben bile hatta acaba unuttuğum var mı falan diye kendimi yokladım yani anlatırken ama, eee, hepsini anlattım zannediyorum. Çocuk menümüzü anlatmadım bir tek. Çocuk menüsü tabii Ateş doğduktan sonra benim daha çok böyle bir her yere gittiğimde "Ay, çocuk ne yiyebilir?" falan diye düşündüğümde dedim ki "Ya, gerçekten insanların, eee, çocuklarına yönelik de bir şey yapmalıyız." Eee, onlara yönelik de mantı, eee, yaptık. Böyle minik minik tabaklarda. Fondülerimiz var çok tatlı marşmelow'larla. Eee, onlara yönelik de bir menümüz var açıkçası. Onları da unutmadık. <chuckles>
Süpermiş. Eee, Açelya Hanım, peki kurumsallaşmayı düşünüyor muyuz? Hani İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da, büyük şehirlerde bir Açelya Cafe açmayı düşünüyor muyuz, hedefliyor muyuz?
Evet. Aslında çok isterim. Eee, şöyle, yani, biz, eee, esas baştaki hedefimiz oydu ama hayat sizi nereye doğru böyle bir yönlendirirse oraya doğru gidiyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden, hani, eee, burada bir ilgi odağı olmak zorunda kaldı bizim Açelya Cafe. Yani, bunun üzerinde çalıştık, geliştirmeye çalıştık kendimizi ve açıkçası bize öğretmen gibi oldu Açelya Cafe. Biz burada her şeyi öğrendik. Hem hayatı hem işletmeciliği. yirmi üç yirmi dört yaşında bu işe başladık burada. O yüzden, hani, hem bize öğretmen oldu, o eee, biz de kendinizi hazır hissetmeniz çok önemli kurumsallaşmakta. Çünkü, eee, güzelim yeriniz var ve, hani, o yerle birlikte o güzelliği başka yerlere de taşımak çok önemli.
Tabii.
O yüzden, eee, kurumsallaşmayı çok istiyoruz. Zaten markamız bizim adımızda, onu almıştık çok önceden. Eee, tabii bunu ilk önce İzmir'de yapmak isteriz. Bir ayağımız da İzmir'de olduğu için. Ama birazcık kendimizi hazır hissetmeye odaklıyız şimdilik. Yani, eee, Açelya Cafe Ayvalık, eee, ta birazcık daha önemsiyoruz.
Hı hı.
Ama, eee, inşallah İzmir, İstanbul olarak da gitmeyi çok isteriz tabii ki.
Umarım böyle bir hedefiniz gerçekleşir.
Evet, inşallah.
Oralarda da görmek, tatmak isteriz lezzetlerinizi.
İnşallah çok güzel olur. Zaten bizim, işte, ablam İstanbul'da yaşıyor diyelim. Bana diyor ki, hani, birisiyle oturduğumda, "A, Açelya Cafe'yi tabii ki biliyoruz." Eee, ve bu bizi çok mutlu ediyor. Ankara, İstanbul, işte, Yunanistan'dan bazen geliyorlar. Hani, Türkiye'nin az çok her yerinde bilin biliniyoruz. E, bunu sosyal medyayı çok aktif kullanmamızın da çok verdiği pozitif bir geri dönüş.
Tabii.
Eee, bizim kendi ürünlerimizin güzel hizmetimizin de verdiği pozitif geri dönüş. O yüzden de, hani, esa aslında mutluyuz. Ama tabii ki kurumsallaşmak bence çok önemli bir şey.
Tabii.
Yani çok güzel bir şey. İnsan hem, eee, standart bir ürün çıkartıyorsunuz hem de, eee, dediğiniz gibi Ayvalıklı arkadaşlarımız bir yere gittiğinde "Ya, ben buradayım, işte, Açelya, eee, işte, İstanbul'da da Açelya'ya oturdum."
Tabii.
demelerinden çok mutluluk duyarız tabii ki.
Son bir sorum olacak Açelya Hanım.
Tabii.
Tabii ki birçok neden saydınız aslında, hem konum açısından denize sıfır bir işletme, aynı zamanda lezzetlerinizden dolayı sizi tercih etmeliler ama müşterilerimiz ya da dışarıdan gelen turistler, buranın yerli halkı sizi neden tercih etmeli?
Evet. En önde bence kalite, eee, olmasından dolayı. Çünkü, eee, çok önemli bir şey. Hani, biz, emm, bir firma geldiğinde o firmanın altyapısına bile bakıyoruz. Hani, eee, nasıl bir firma, biz bu köfteyi diyelim yapacağız, sunacağız insanlara ya da hamburger ekmeğinden tutun patatese kadar.
Hı hı.
Eee, ya, patates kızartması mesela çok standart bir ürün ama biz bunun, eee, lezzetine, rengine, eee, piştiğinde nasıl bir tat verdiğine kadar bakıyoruz.
Hı hı.
En önemlisi bu. Eee, yani yedikleri her şeyi gönül rahatlığıyla yiyebiliyorlar. En iyi peynirlerden en iyi zeytinlere kadar, eee, biz hep seçiyoruz ve hep üstünde bunun, eee, hani, denetimini yapıyoruz. O yüzden, hani, en önemlisi gönül rahatlığıyla tertemiz bir şekilde ve kaliteli, eee, evde yiyecekleri peynirleri, eee, işte, zeytinleri yediklerini bilerek gelirler tabii ki. ikinci, eee, manzarasından dolayı, yani, harika.
Evet.
Zaten biz artı birle başladık diyorum ben hep. Hani, yerimiz çok güzel. Eee, biz de bunu çok güzel işlediğimize inanıyorum.
Hı hı.
Eee, ve hizmetten dolayı bizim çok müşterimiz var. Mesela sabah, işte, tatilci üç gün geliyor. üç gün boyunca sabah burada kahvaltı edip, akşam burada yemek yiyip, öğlen gelip uğrayan, eee, çok insan var müşterimiz.
Hı hı.
Hepsiyle de çok iyi diyaloglar içerisindeyiz ve, hani, bizden bir şey rica ettiklerinde koşturarak bunu yapıyoruz. Çok gönül hani, ya, hani, bize maddi getirisi nedir bunun diye hiçbir zaman düşünmüyoruz açıkçası.
Hı hı.
Ve, eee, son olarak da hayvanlarla ilgili diyebilirim. Ben çok hassasım bu konuda, çok seviyorum. Köpek, kedi, her şey, kuş, martılarım var falan <chuckles> beslediğim. Arkadaşlarım, işte, martılara ekmek atıyor. Ben diyorum ki benim martılarım ekmek yiyemez. Çünkü, hani, artık pişi, peynir attığım için sürekli onlar bile o kadar alışkın ki, eee, ve balıklarım, her şey, böyle bütün hayvanlar, eee, çok önemli benim için. O yüzden de, eee, biz evcil hayvan alıyoruz kafeye.
Hı hı.
Eee, onun, eee, için de bu tercih edilmeli ve evcil hayvan almakla kalmıyoruz. Benim için çok hassas bir konu, çok sıcak havalar. Mesela su götürüyoruz mutlaka, işte, iii, köpeğiyle gelen bir hanımefendiye ya da beyefendiye mutlaka bir su ikram ederiz köpeğine. Eee, o bizden bir ricada bulunduğunda mutlaka yerine getiririz her konuda. Tercih etmelerinin bir nedeni de, eee, maçlar. <chuckles> Bizim için de çok önemli. Eee, biz eşimle burada, işte, yeni taşındığımızda hep, eee, böyle bir maç izleme sevdası, işte, dışarıda maç izleyelim falan, eee, diye hep istemiştik ve dedik ki, yani, bir kafemiz gerçekten olduğunda biz bu maçı koyacağız, eee, ve koyduk ama, eee, ilk zamanlar, işte, bir insanların alışma süreci oldu tabii ki. Çünkü daha önce, eee, galiba böyle bir sayılı yer vardı maç veren, eee, ve biz de koyduğumuzda baktık ki müşteri, eee, o kadar, eee, tercih etti ki aileler, çocuklu aileler, işte, i iki kadın baş başa geldiler, maç izlediler ve, eee, derbilerde bile, hani, çok, eee, diyelim Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş derbilerinde bile çok güzel seviyeli bir ortam oldu gerçekten.
Hı hı.
O yüzden de, eee, maçlarımıza her sene zaten devam ediyoruz. Eee, tercih etmelerinin bir nedeni olarak da bunu düşünebiliriz açıkçası. Çok önemli bir faktör bizim için de.
E evet.
Eee, onun dışında, eee, iyi insanlarız diyeyim. <chuckles> Yani, bu, hani, işletmemizi gerçekten hem arkasında duruyoruz her şeyin. Eee, herhangi bir sorun yaşadıklarında da mutlaka ilgileniyoruz. Çünkü her yerde sorun yaşanabiliyor ve mutlaka, eee, biz olmadığımız zamanlarda da burada ilgilenen, eee, kişiler var, sorumlu insanlar.
Hı hı.
Onlar da çok tatlı dillidir, yardımseverdir.
Hı hı.
O şekilde, yani, gönül rahatlığıyla o yüzden bizi tercih edebilirler.
Çok teşekkür ederim Açelya Hanım katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir röportaj oldu.
Evet, ben de çok eğlenerek sohbet ettim sizinle. Umarım güzel, bereketli bir sezon geçirirsiniz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah hepimiz için, bütün Ayvalık esnafı için böyle olsun inşallah.
İnşallah.
Teşekkürler, sağ ol.
Teşekkür ederiz. Görmedim Demeyin'in sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.